Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rengoku blox fruits'te Rengoku kılıcı nasıl alınır onu göstereceğiz. Çok uzatmadan videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle buranın adı neydi? Ice, Ice Castle mı?
Dur bir görev alalım lan.
Ice Castle mıydı buranın adı?
Ice Castle'a geliyoruz işte.
Evet arkadaşlar, Ice Castle'a geliyoruz. Ee, görev alsın arkadaşlar, benim levelim yetmiyor görev almak için.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi buradan boss'u kesince arkadaşlar bir tane anahtar çıkarıyorsunuz.
Burada
Ama bir kütüphane anahtarı var, bir de bir gizli bir anahtar yazıyor. Gizli anahtar yazıyor. Onu çıkarırsanız e, hiding key işte gizli anahtar.
Hiding key.
Onu çıkarırsanız Rengoku kılıcını alıyorsunuz. Kütüphane anahtarını çıkarırsanız da şöyle göstereyim arkadaşımız keserken buraya açıyorsunuz. Benim de daha önce çıktığı için. Evet, yüz elli mastery, yüz elli altı mastery.
Hiçbir şey çıkmadı.
Şimdi arkadaşlar bir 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 buldunuz falan filan diyor. Şurada gizli kütüphane anahtarı gelirse buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta.
Gizli bir yer var.
Merdivenin altı şöyle şurada. Buraya giriyorsunuz. Bakın burada bir tane kasa olacak sizde.
Burada bir sandık var.
Anahtarsız ya da anahtarla bunu tıklıyorsunuz ya da üstüne gidiyorsunuz, alıyorsunuz. Kütüphane anahtarı çıkarsa da şuraya gidiyorsunuz. Şuraya kapı olacak. Buraya gidiyorsunuz. Burada Dark Step'i Dead Step yapabiliyoruz herhalde.
Bende, bende kapı var.
Dark Step'i Dead Step yapabiliyoruz diye biliyorum. Ama illa boss'tan düşecek diye bir şey yok. Şuradaki N P C'lerden de düşebiliyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar da. Daha çok video istiyorsanız on like atabilirseniz bu serinin devamı gelecek. Görüşürüz.